Neden Türkiye'de belediye başkanlarının %100'ü görevleri sırasında böyle derin duygular yaşar? İşte Ferdi Zeyrek'in acı kaybı ve İmamoğlu'nun dokunaklı başvurusu. Gerisi, yürek burkan bir hikaye. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu cezaevinden Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Neden mi? Çünkü Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek 4 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra 9 Haziran'da hayatını kaybetti. Zeyrek, havuzundaki bir arızayı kontrol ederken elektrik çarpması sonucu hastaneye kaldırılmıştı. 70 dakika boyunca kalbi durdu. Doktorlar büyük mücadele verdi ama maalesef kurtarılamadı. İmamoğlu, yıllardır yol arkadaşlığı yaptığı Zeyrek'in cenazesinde bulunmak istiyor. Başvurusunda Ferdi sadece bir meslektaş değil, gerçek bir dostu, dedi. Bu başvuru siyasetin ötesinde insani bir bağın ve acının göstergesi. Sizce İmamoğlu'nun bu isteği kabul edilmeli mi? Yorumlarda buluşalım.